Hadi yürü bakayım hadi.
Korkak bunları.
Götürün hadi, tamam hadi götürün, hadi götürün.
Sayın seyirciler, son yılların en büyük maçı başlamak üzere. Evet, stat tıklım tıklım dolu ve heyecan son haddinde. Takımlar sahaya çıkmaya başladılar. Evet, sırayla çıkıyorlar. İşte en geride koşan yeni transfer Türk asıllı Yugoslav futbolcu Hüsnoviç. Futbolcudan başka her şeye benziyor. Mahkemeye düşse tipsizlikten 6 ay yer, hem de kafadan. Hüsnoviç futbolumuzun yetenekli yıldızı Rummenigge Nihat'ın karşısında oynayacak. Allah yardımcısı olsun. Hüsnoviç kıvrak hareketlerle top sürüyor. Kasten 3-4 kişinin arasına giriyor. Çok değişik bir stili var. Bir anda tribünleri ayağa kaldırdı. İşte iki rakip karşı karşıya. Hüsnoviç klas çalımlarla Rummenigge Nihat'ı saf dışı bıraktı. Bir çalım. Bir çalım daha, hem de beşlikten. Şu tipsiz heriften bu futbol inanılacak şey değil. Heyecan son raddelerde. İşte geriden aldığı bir topla ilerliyor. Acayip bir stili var. Karşısındakileri şaşırtıyor ve akıyor kaleye. Zeytinyağı gibi, evet girdi. Giriyor. Altı pasa kadar sokuldu. Basıyor çalımı herkese. Ve kaleci çıkıyor. Vurdu ve fesleğen gibi oturttu. Gol! Evet, gol! Gol! Stat tezahürattan yıkılacak. Futbol tarihimizin bir dönüm noktası mı acaba bu? Evet, bu defa Rummenigge Nihat aldı topu geliyor. Ama takıldı Hüsnoviç'e. Takıldı Hüsnoviç, görülmemiş çalımlarla topu şimdi sürüyor. Bir çalım attı. Top gene onda. Evet. İlerliyor, rakibi üstüne geliyor. Fakat bırakmıyor topu. Bırakmıyor. Evet, bekliyor rakibini. Görülmemiş bir çalım daha attı. Ceket düğmesi gibi ilikledi rakibini. Evet, gidiyor topla. Verkaç'a mı girecek acaba? Hayır, top kendisinde. Sürüyor, sürüyor. Girdi 18'e. Gene gol kokuyor. Evet, tek başına ilerliyor. Kaleci çıktı, çalımladı. Vuracak ve gol atacak. Hayır, atmıyor, topu çekiyor. Evet, vurdu ve gol, gol. Pele bile bunun yanında sıfır kalır. Golü attı ve iş burada bitti.
Dobraden, lütfen tercüme edin. Sayın Hüsnoviç, şu anda neler hissediyorsunuz?
Konuşma lan! Ben Hüsnoviç filan değilim, dürtme lan! Ben kara gümrüklü garip Hüsnü'yüm, dürtme lan!
Ama nasıl olur?
Bal gibi olur. Bizde bu yabancı hayranlığı varken biz daha çok Hüsnoviç dolması yutarız, dürtme lan! O paraları kas kafalarıyla Yugoslav diye bana verdiler, dürtme lan! Halbuki o milyonlarla istenseydi genç takımdan 10 tane genç yetişir, dürtme lan!
Yani, aman Allah'ım! Vay anasını sayın seyirciler!
Beni televizyonları başında seyreden bütün seyircilerimden özür dilerim. Ben Futbol heveslisi garip bir vatandaştım. Futbol hevesimi aldım. Bir de kız seviyorduk. Hevesimizi aldık ama kızı alamadık. Hadi eyvallah.
Güle Güloviç.
Ne bekliyorsun burada?
Emekliliğimi. Her zaman sen taşıyacak değilsin ya. Çok yorguna benziyorsunuz hocam.
Hoca mı ne hocası?
İyi kadın rolü yapıyorsun ama yalan söylemesini beceremiyorsun.
Beğendin mi maçı?
Maçı değil ama maç sonrası konuşmanı beğendim. Kovuldun değil mi?
Havada.
Bir iş buluruz. Karnın aç mı?
Zil çalıyor.
Şimdi bir çorba yaparım sana. Genç kızların böyle şeyleri vakitle öğrenmeleri lazımdır.